Merhabalar, ben Vasfiye Abla. T N S ölçümlerine göre Star'da yayınlanan Hayat Bazen Tatlıdır adlı dizi tüm kişilerde iki basamak gerileyerek dördüncü, A B'de üç basamak gerileyerek on birinci sırada yer aldı. Fox T V'de yayınlanan O Hayat Benim adlı dizi tüm kişilerde bir basamak gerileyerek beşinci, A B'de dört basamak yükselerek yedinci sırada aldı. Kanal D'de yayınlanan Bodrum Masalı adlı dizi tüm kişilerde iki basamak gerileyerek sekizinci, A B'de iki basamak gerileyerek dördüncü yükselerek ikinci oldu. T R T bir'de yayınlanan Babacandır adlı dizi tüm kişilerde beş basamak gerileyerek yirmi, A B'de basamak yükselerek altıncı oldu. A T V'de yayınlanan Seviyor Sevmiyor adlı dizi tüm kişilerde sekiz basamak gerileyerek yirmi beşinci, A B'de bir basamak yükselerek sekizinci oldu. yirmi iki Ocak Pazar Rating tablosu için tıklayın. Etiketler rating yirmi üç Ocak iki bin on yedi Pazartesi, on, yirmi beş.